Karşıdan gördüm ağı, bakın. Bakın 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 güzelime bakın benim. Ana ana. Araneus'a bakın, dev Araneus'lardan. Yine kapatmış, tam rüzgarı alıyor. Yolu kapatmış burasını. Şu fıstığa bakın. Ey yavrum ey be. <laughs> Çok güzelsin sen. Sen çok şahane bir şeysin. Of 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 of. Sen nerede yaşıyorsun ya? Sen cennette yaşıyorsun kız. Araneus. Müthiş bir Araneus. Ve yaşadığı yere inanamazsınız. Bir burunda yaşıyor. İnsan girmiyor. Tek tük balıkçı girmiş. Şunun büyüklüğüne bakın. Dur kız, biraz çekelim seni, dur. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bu Araneuslar var ya, müthiş ya. Bizim Çanakkale'de yok işte bunlar. Dur bakalım biraz çekelim seni. Şu desenini görelim. Kambur abdomen desen. Sen harika bir şeysin, harika bir şeysin. Harika bir odaklıyor mu görmüyorum güneşten. Hı, hı, dur. Of, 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 of. Ben bunu ilk görüyor, gördüğümde çığlık atmıştım. <laughs> Heyecandan. Çığlık atmıştım ama artık inceledik onu. Hiç zaten dokunmayacağım. Bakın üç dört tane de gelmiş. Buraya bir gergi teli çekmiş. Şu gergi teli. Ortaya küresel yuvasını yapmış. Dur kız. Dur kız. <laughs> Gel hadi elime gel. Gel elime. Gel elime. Gelmez. Saklayacak kendini, geldi. Bak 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 bak. Of of of. Aa, üretme canavarı bu ya. Unutuyorum kamerayı şey yapmayı. Ver. <laughs> Belki hayatında insan görmemiştir. Öyle bir yerde ki ağını, ağını hiç bırakmıyor. Ne güzelsin sen, ne güzelsin sen, ne güzelsin sen. Isırma falan yok. Soruyorlar zehirli mi falan diye. Bu Araneus'ların en en büyük türü. En büyük türü. Ama bakın hiçbir ısırma yok. İşinde gücünde hayvancık. Hadi güzelim. Hadi güzelim, yaşa sen buralarda. Tamam. Şahanesin. Şahanesin.